Arkadaşlar merhaba. Daha önce söylediğim gibi onlar aramızda demiştim. Bunları artık daha fazla görmeye başlayacağız, duymaya başlayacağız. Kendi yakın çevrenizde de deneyimlemeye başlayacaksınız. Çünkü <laughs> uzun zamandır buradalarmış ama biz anlamamışız arkadaşlar. Gerçekten görememişiz. Bazen kendimi de sorguluyorum. Nasıl oluyor, nasıl olmuş ya da neden görmemişim, neden anlamamışım. Gördüğümüzü sandığımız şeyler aslında başka türlüymüş. Yani işte neyse, bu konuyla ilgili kendi yakın çevreme gereken bilgiyi zaten veriyorum. Ama sizler için de buradan yapabileceğim bir şey var mı çok bilmiyorum arkadaşlar ama bana ulaşan insanlarla ilgileneceğim. O kadar söyleyeyim. Bunun dışında bugün aslında başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani bu istediğiniz şeyler var ya, hani şöyle olsun böyle olsun ya da başkaları hakkında konuştuğunuz sözler var ya. İşte o sözlere biraz odaklanmanızı istiyorum şu andan itibaren. Çünkü artık bu gerçekten hızlanan bir sürecin içindeyiz ve söylediğimiz her şey hemen her an gerçekleşmeye ve oluşmaya başlıyor. Bununla alakalı küçücük bir şey söyleyeceğim. Yine çok uzatmayacağım. Detaylı bilgi almak isteyen olursa kendisi bana ulaşsın. Kendisiyle çalışırız. Gereken bilgiyi veririz. Buradan uzun uzadıya anlatacak şekli, şeyim yok. Yani çünkü bir sürü insan anlatmaya başlıyor. Ben küçücük bir şey anlatıyorum. Arkadan bir sürü insan onunla alakalı başka şeyler anlatmaya başlıyor. Ve doğru olmuyor. Ee, şöyle söyleyeceğim sadece. Ee, mesela okula gidiyorsunuz. Öğrencisiniz. Kendi öğrenci yıllarınıza bir dönün. Ödevinizi yapmadınız. Ödevinizi yapmamanın sebebini e, öğretmene söylerken öğretmenim işte akşam elektrikler kesilmişti. Ya da işte e, annem hastalanmıştı. Kardeşim ateşlenmişti. Şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Peki sonra birkaç gün içerisinde bunları yaşadınız mı, yaşamadınız mı? Bunu bir düşünün. Çünkü çok yakın zamanda e, başka birisinin söylediği bir şeyin e, benim kendi ailemi etkilediğini gördüm. Yani işte eşim benimle alakalı birisine bir şey açıklarken, neden orada olmadığımı söylerken annemin rahatsız olduğunu ve benim annemin yanına gittiğimi söylemiş. Ve o anda annem rahatsızlanmaya başladı arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bizim sözlerimiz gerçekten de başka insanları bağlayıcı nitelik taşıyor. Lütfen bir başkası hakkında olmamış şeyleri söylemeyin çünkü olduruyorsunuz. Bunu bir daha düşünün, tamam? Şimdilik bu kadar söylüyorum. Alması gereken, alması gereken bilgiyi aldı. Hoşça kalın. Kapatamadım. <laughs>